Evet arkadaşlar. Ay. Selamünaleyküm. Aa, burada insanlar varmış. Şuradan gel. Luna gel. Hadi gel. Ormana doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar. Bugün artık bayağı yaz havası yaşıyoruz. Her yerde insanlar var. Bu bizim bahçelerde çalışıyorlar. O yüzden arkaya doğru, ormana doğru götüreceğim artık. Yapacak bir şey yok çünkü gezdiremiyorum şu an. Zaten evden buraya gelesiye kadar bayağı gezmiş oluyorlar da. Olsun. Şimdi Luna, Luna gel. Luna'nın tüylerini göstereceğim. Bıcı bıcı yaptı. O yüzden şu an gerçekten yumuşacık ama hala çok tüy döküyor. Tüy dökmesi bitmedi. Luna'yı geçen gün yıkamıştım. Paşa'yı da yıkayacağım. Suyla yıkadım Paşa'yı sadece. Luna'yı köpükle yıkadım. Bakın orada köpek var, Poyraz. Şu an ona doğru gidiyorlar. Kokusunu aldılar. Görmediler ama. Poyraz. Poyraz sahipleri tarafından terk edilen köpek. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Bakın Luna gördü. Ya çok bir şey demiyorlar artık da alıştılar. Hadi oğlum sen de git. Git. Paşa ona dikleniyor bakın kuyruğu diklemesinden anlarsınız. Sevmiyor onu. Paşa çok şey bir köpektir yani. Karşı taraf saldırmadığı sürece saldırmaz. Öyle burada masajları seviyor. Kuyruğundaki tüyler de uzadı bayağı. Bayağı gökdelen gibiydi. Şimdi bir de yaz geldiği için şu tırmığımızla ormanları temizlememiz lazım. Yaprakları. Şöyle şöyle. Onu da bir ara yapmam lazım ama oruçluyken hiç iş yapasım gelmiyor arkadaşlar. Şşt, Luna ısırma. Luna Paşa'yı ciyaklatıyor. Şurada bir salıncak var, ona oturalım. Gel Paşa bin. Gel. Yanıma otur. Otur yanıma gel. Oo, hepsi bindi. Olmaz öyle. <laughs> Luna da bindi o da. Tamam hadi çekil Paşa, biz şey yapacağız, sallanacağız. Çekil. Luna da atlıyor. Bazen kendi biniyor, atlıyor. Ondan sonra Paşa çekil. Git hadi git. Sallanacağım ben. Git.
<gasps> Oğlum dur. Ya vuracak sanacak sana. Gel o zaman yanıma gel. Kayayım ben. Gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bütün patilerini gel. Hadi gel. Oğlum o zaman git. Hadi git. Hadi git öteye git. Şu ip hala duruyor mu? Hayır durmuyor. Duruyor. Duruyormuş. Bu bizim salıncağa bindikten sonra sallama ipimiz. Paşa git. Hadi git. Git oğlum. Bak vuracak şimdi. Vuracak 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 vuracak. <gasps> Vuruyor vuruyor. Hadi git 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 git. Hadi git. Ya hiç kaçmaz mı bir köpek ya? Ya oğlum gitsene. Şöyle itikleyeyim onu, yuvarlansın azıcık orada. <laughs> Şimdi ben sallanayım. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar. Ay paşa binecek diye ortalamadınız. Yamuk sallandım. Luna. Luna. Luna nerede? Ha, Luna ağaca çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Şurada kendi kendine geziyor. Ve geliyor şu an. Bir ara görememişsinizdir. Kamufle oluyor çünkü. Poyraz orada yatıyor. Luna çişini yapıyor. Paşa da orada yatıyor. Bir de havalar bayağı bir güzel ısınsın. Şu aralar bütün köpeklerimizi yıkayacağız. Yani Luna banyosunu yaptı. Luna böyle çok pis tüy döküyor. Luna'yı sırf o yüzden yıkadım güzelce. Hem yıkarken hem de banyosundan sonra da güzelce bir taradım. Bayağı tüy döktü. Bir Luna daha çıktı o tüylerden. Gel Luna. Hayır hayır paşa, hayır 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 hayır. Gelme gelme. Çarparım ki bana ne. Gelme hayır. Git ipi de çekil. İpi bulaştırdın hep kendine. Ya. <laughs> Luna bayağı bir tüy döktü. Bir Luna daha çıktı kendinden, bakın ayağını. <laughs> Luna tamam otur. Hayır. Tamam gel buraya. Yat. Yat oraya. Gelme yanıma gelme. Hiç söz dinlemiyor ya. Şu sıralar bayağı şımardı. Ben evde olduğum sürece sürekli salıyorum onu işe başlamadığım için. Ama yok, Luna başının dikine gidiyor hep. Sıralar. Bakın meraklı melata bakın. Her yeri koklayacak. Ha neyse işte en son ne diyordum? Luna'ya taradım. Luna'dan bir Luna daha çıktı. Böyle bayağı bir tüy çıktı. Bir poşet falan tüy çıktı. Bir de arkadaşlar eğer köpeğiniz varsa maske takarak tarayın. Çünkü şu an mevsim değişikliği olduğu için hayvanlar çok tüy döküyor. Tüyleri uçuyor. Genzinize yapışır, ciğerlerinize gider. Gerçekten köpek tüyüyle asla şaka olmaz. Hani istediğiniz iğneyi vurdurun. Yani köpek tüyüyle şaka olmuyor.
Yani o yüzden dikkat etmek lazım. Siz de dikkat edin. Değil mi Yumo? Burası bizim orman. Yazın burası çok güzel oluyor. Ağaçlar bakın yeşil yeşil açmaya başladı. Buranın üstü tamamen kapanıyor ve dışarısı mesela 35 derece. O kadar oluyor mu sıcaklık? Tam emin değilim. 30 derece. Burada kısa kolluyla duramıyorsunuz. Üşüyorsunuz ormanın altında. Çünkü gerçekten çok serin oluyor. Bizim böyle büyük kestane ağaçları var. Onların üstüne şey yapılacaktı. Ağaç ev. Ama yapamadık. Çünkü çok içleri çürük çıktı. Çünkü bayağı yaşlı o ağaçlar zaten, kalınlığından anlaşılması üzerine bayağı yaşlı. O yüzden olmadı. Çünkü ağaçlar çürük. Yani bir gün çıkarız. Düşer ölürüz içinden. Luna bu arada kayboldu. Luna gel. Şu an her yerden insan geçtiği için Luna uzaklaşmamalı ve bir insan geliyor oradan. Luna gel. Gel kızım hadi gel. Nereye gidiyorsun anne? Bakın bakın, hayır hayır. Bak, salak. Gel kızım gel. Nereye gidiyorsun? Hadi gel yanıma gel. Gel gel gel, zıpla zıpla zıpla. Aa, korkuyor. Şu insan gitsin en azından öyle açılsın sağa sola. Ben şimdi kendimi bir durdurayım. Şöyle durdurayım kendimi. Tamam durdum. Luna come here. Come here. Paşa alıyor. Luna gel. Luna görmediği için. Gel. Gel kızım. Luna gidiyor çünkü arkadaşlar. Hı, gel poponu çıkart. Hı, yat. Yat tamam. Daha otur burada. Tamam şişt bağırma. Evet Luna da oturdu. Aha şimdi gördü Luna da. Hayır gitmiyorsun. Hayır bakma bana öyle, gitmiyorsun. Bütün köpeklerimizi yıkayacağız. İşte Paşa. Bu arada arkadaşlar üzücü bir haber var. Benim yengemin 2 tane boxer cinsi köpeği vardı. Kaç? 14 aylık falanlardı. 14 ya da 15, yalan olmasın. <clears throat> Şöyle bir şey oldu. Köpeklerden biri öldü, erkek olan. Çünkü arkadaşlar onlar sürekli hastalık geçirdi. Yani ve Düzce'de veterinerler anlamıyor ne olduğunu. İzmit'e gitti. O yüzden işte ilk önce tüyleri döküldü. Bayağı bu sırtındaki tüylerin hepsi döküldü. Yani böyle yolunmuş tavuğa döndü köpekler.
Düzce'deki hiçbir veteriner anlamadı. O yüzden İzmit'e derilerinden doku örneği gönderildi. Bakıldı, ilaç tedavisine başlandı 5-6 ay kadar. Ondan sonra iki köpeğimiz de iyileşti tüyleri bakımından. Ondan sonra erkek köpekte tuvalet yapamama, idrar yapamama sorunu başladı. Yani tahmin ettiğim gibi oldu. Taş varmış. Ameliyat olmak için veterinere gitti. Düzce'deki bir veterinere. Çünkü hani doku örneği tamam o İzmit'e gitti. Ama röntgen mi deniyor, MR mı? Öyle bir şey çekildi işte içi, yani köpeğin içi. Ve o hani İzmit'teki adam da aynı şey dedi. Düzce'deki adam da dedik demek ki bu bunu anlıyor. Ve Düzce'de bir ameliyat oldu erkek köpeğimiz. Bir hafta kadar önce. Ameliyat güzel geçti. Köpeğimiz iyileşiyor derken veterinerde kaldı tabii ki de o süreç boyunca bir hafta kadar. Ameliyat güzel geçti, köpek iyileşiyor derken köpeğimiz ölüm haberi geldi. Hayır, gitmiyorsun bir yere, oturur musun? Yat. Bir mi koklayacağım? Derken ölüm haberi geldi. Yani erkek köpeğimizi kaybettik. Dişi köpeğimizde herhangi bir sorun yok Allah'a şükür. Yani öyle arkadaşlar. O köpekler Luna'yla çok kavga ediyorlardı. Luna aslında onlardan küçük. Yani Luna onlara çok saldırıyordu. Bu arada boyları Luna'yla neredeyse aynı. Bakın Luna şuralarından yine tüy çıkıyor. Görünüyor mu bilmiyorum da. Onları eve gidince bir taramam lazım tekrar. Sırtı mırtı tamam. Şu bacakları da tamam. Yumoş yumoş oldu. Şuraları da bir daha bir tarak vurmamız lazım. Bir de bakın hemen ellediğim an ne kadar tüy çıkıyor. Luna erkek köpekle hiç anlaşamıyordu arkadaşlar. Sürekli ısırmak istiyordu onu. O da buna karşılık verdi. Bir kere kavga ettiler. İşte Luna saldırdı tabii ki de. Yani alıştırmak için bile hani oyun oynatmak için dışarı çıkarsak mesela şu az önce ilk gitmek istediğim yerden geri döndük, ormana geldik ya. Orada salıyoruz köpekleri. <clears throat> Direkt Luna hamle yapıyor. Direkt saldıracak. Hemen şu gövdelerinden şuralarından ısırıyor, çekiyor, bırakıyor. Isırıyor, çekiyor, bırakıyor. Hani tahrik ediyor köpeği. Hani kavga et benimle diyor. Azıcık sallanalım mı? Ondan sonra köpek de karşılık veriyor. Luna'dan büyük onlar yaş olarak ama hani Luna onlardan kalıp olarak daha büyük arkadaşlar. Boy kalıp olarak. Çünkü Luna ayı.
Ya hayır, inmiyorsun. Yat. Hayır, ne oldu? Bacağım mı sıkıştı? Tamam, yok bir şey. Öyle arkadaşlar. Yani çok kavga ediyorlardı. Kız köpekle erkek köpek veterinerdeyken. Ne oldu annem? Yordu paşa. Yordu oğlum. Ha. Bunun ağlaması da çok güzel. Bir de burnuna da şey yapışmış. Yaprak. Hadi in hadi. Luna bırak. Paşa. Paşa. Bana bak. Şu burnuna bakar mısınız? Bakar mısınız? Neyse öyle işte arkadaşlar. Dişi köpekle saldık. Erkek köpek veterinerdeyken. Luna'yı dişi köpekle bayağı alıştırdık. Bu yine en başta dişi köpeği kovalamaya başladı. Ona saldırmak istedi. Ben devreye girdim orada. Hayır Luna, hayır Luna artık diye diye canım çıktı. Oğlum tam gelmiyorsun. Kucağıma gelmeyeceksin o yüzden. Ya şuna bakar mısınız ya? Ya kutup ayısı ya. Ya kutu bu ne? Bu ne kutu? <laughs> Yaprak bulaşmış burnuna. Luna. Heh, tamam orada. İnsan yokken gezebilir. Bu arada kutunun kulakları tamamen iyileşti artık. Arkadaşlar yazın köpeğinizin tüylerini kestirmeyin. Gerçekten bakın. Çünkü köpeği hani bırakın ısıtıyor, tamam orası ayrı da. Bir de paşanın şu ağzı yırtık. <laughs> Bir dudağı o yüzden hep daha alçak. <laughs> Evet. Yani bırakın, farkındayım hani güneş çok yakıyor hayvanı dersiniz falan ama hani köpeğin tüyü vücudu arkadaşlar, yani derisi, öyle düşünün. Derisi bu sefer güneş ışınlarına maruz kalıyor. O zaman daha kötü oluyor. Şunun patilerinin güzelliğine bakar mısınız? Şunun patilerine. Çok tatlı. Ben de bir iyileşemedim. Havalar o kadar güzel ki. Eve tıkılmaktan sıkıldım artık yani böyle. Bıktım. Çünkü polenlere alerjim var ve şu an tam bir mevsim dönüş. Ya oğlum. İyi tamam hadi gel. Hadi gel bakalım. Hadi gel buraya gel. Ha, paşa kaydım ben. Gel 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 gel. Tam çık oğlum, tam çık. Hadi gel. Gel bakalım hadi. Tam çıkmıyor, beni ayar ediyor. Bakın böyle iki patiyle duracakmış ya. Neden? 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 Yumo neden? Neden olduğunu söylesene bana. Neden? <laughs> Neden dedi. <laughs> Çok tatlı ya. Gelecek mi? Hadi gel. Hadi gel oğlum. Hadi gel. Gel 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 gel. Yok gelmiyor. Tamam in o zaman. İn. Salla beni. Paşa patini koy salla. Öyle işte arkadaşlar. Luna. Luna'yı da biliyorsunuz ıslıkla çağırmak gerekiyor.
Uslu öğrendi artık yani. Ayıcık. Poyraz nerede? Ha, Poyraz hala orada güneşleniyor. Bizi izliyor. Şapşal. Neyse kalkalım. Azıcık daha yürüyelim. Luna tuvaletini falan yaptı. Paşa arkama oturmuş bu arada. Sallansam çarpacağım ona direkt yani. Bakar mısın ne kadar şey oturmuş. Ya Allah'ım hemen kalktı ya. Gıcık yürü. Yürü bakayım. Bakın bu yazın <laughs> içinde ateş yaktığımız bir şeydi. Yani ormanın altı gerçekten soğuk oluyor. Şimdi yavaş yavaş eve doğru geçelim. Şurada bakıyorum insan insan yok. Geldiğimiz yoldan geri dönebiliriz. Bir de dün yağmur yağdı bir güzel. Hava azıcık temizlendi. Ben çok seviyorum yağmuru. İşte hasta olmasam ve o dünkü sıcaklıkla bu yağmur yağsa bakın kır çiçeklerine. <laughs> Çok güzel. Bahar geldi. Basmadan geçeceğim onları. Dün hava sıcak olsaydı ve yağmur... Hava sıcaktı zaten de. Hasta olmasaydım. Hadi Luna gel bu tarafa. Oraya gitmiyoruz. Hasta olmasaydım kesinlikle yürüyüşe çıkacaktım köpeklerle beraber. Çünkü gerçekten bayılıyorum yağmura. Gel gel çöpü karıştırmayın. Gecem. Gecem de gündüz oldu oldu. Gece burada güneş banyosu yapıyor. Gece güneş banyosu. Şimdi eve doğru geçelim. Köpeklerin yemeklerini verelim. Sonrasına bakarız. Dün de ben yağmur yağmadan önce... Gel gel buradan gidiyoruz. Luna gel. Evet. Yağmur yağmadan önce Luna'nın kulübesinin etrafını temizledim. Luna evin önünde kalıyordu. Artık onu kulübesine transfer ettim. Çünkü evin önünde olmuyor arkadaşlar. Bakın yine önden önden gidiyor. Saklansam mı? Saklansam da bir işe yaramıyor. Buluyor çünkü. Neyse işte önden önden gittim. Ve ben ne diyorum? Kafam karışıyor böyle. Cümleleri birbirine karıştırınca pardon. Yani kulübesini temizledim yağmurdan önce. Güzel tertemiz oldu ve evin önünde olmuyor arkadaşlar. Heh, tam hatırladım lafımı. Neden? Çünkü bazen gece çok sıkışıyor tuvaletini. Ve tuvaleti evin önünde yapıyor kakasını. Çişini yapsa sorun değil. Aslında hani tuvalete sabah akşam çıkartıyorum ben böyle hani Ramazan'da bile olsa hani şey yapmıyorum. Çıkartıyorum ben. Şu an kaka temizleyecek durumda değilim. Dışarı çıkmak hiç istemiyorum ama hem yemeklerini veriyorum hem sabah akşam yürüyüşleri ve bir de üstüne kaka temizlemek durumunda kalmak istemiyorum. En azından kulübesinin oraya yapsa da evin önü değil, evin yanı. Hani sokaktan uzak, insanların göremeyeceği bir yer.
Ve emin olun orada daha rahat. Çünkü evin önü taş. Taş olunca hayvan istediği gibi serinleyemiyor. Çünkü taş kızıyor bir zamandan sonra güneşin altına kala kala. Toprak asla öyle değil. Yani şu an dokunsam bile ne kadar güneş görse de serindir. O yüzden mecbur kulübesini aldım. Temizledim oraları da. Çöpleri ateş yerine attım. Bu tavuğumuz da salak arkadaşlar. Bakın bunun, bakın şu arkasını göstereceğim. Bunun adı Gurk arkadaşlar. Guguk diyoruz daha doğrusu. Bu Guguk. Bu sürekli böyle. Dur bekle, yakalayacağım. Dur kızım. Dur. Şöyle alayım onu kucağıma. Yürü. Bağırma tamam, bağırma, dur, Luna bir şey yapmaz. Luna yürü. Heh, bu Guguk arkadaşlar. Sürekli şeylerle kalmak istiyor. Bu bizim içerideki tavuklarla yaşamak istiyor. Ama bu bizim tavuklar bunu ayırıyor. Çünkü bu birazcık aptal. <laughs> Bu yumurta tavuğu arkadaşlar. Ayağını tut. Guguk deyip durma. Bakın görüyor musunuz? Dün akşam yine onları içeri kapatırken bu da onlarla beraber içeri girmiş. Bunu ama ne zaman onlar yakalasa bunu didikliyorlar. Ve bu bakın görüyor musunuz? Bayağı yara arkası. Ya git şimdi, döveceğim şimdi seni Luna. Bu o yüzden ahırda yatıyordu. Yanlış yaptı. Onların yanına girmiş. Annem de akşam göremeyince kapıyı örtmüş. Zaten karanlıkta giriyorlar içeri. Ondan sonracıma işte bunu sabah gagalamışlar uyanır uyanmaz. Bu da saklanmış bir yere. Annem de orada görmüş, bunu bulmuş. Bunlar çok kötü arkadaşlar. Bunlara bakmayın, böyle cici gibi gözüküyorlar ama bunu ayırmışlar. Bunu gagalayıp duruyorlar. Bu guguk, bu ayrı yaşıyor. Hadi git. Git. Bakın şu kuyruğunu göstereyim tekrar. Guguk. Kursağı da dolmuş. Gidecek mi bir daha oraya? Ha Guguk. Gidecek mi Guguk? Guguk. <laughs> Bu da babaannemin horozu. Bu da Nina. Nina. Hayır hayır hayır. Guguk yapma. Guguk Luna'yı gagalamak istiyor arkadaşlar. Bir kere yaptı bakın, yine içeri girmek istiyor ama kümesin kapısında dolaşıyor. Dayak atmam gerekiyor da ona ondan. Hadi bakalım. Ama Luna gördüğünüz gibi tavuklara bir şey yapmaz.
Şimdi Luna'yı yerine bağlayayım. Bakayım bir tuvaletini yapmış mı sağa sola. Artık yerinde duracak. Çünkü kulübesi falan çok güzel. Ben baktım. Luna gel. Kiremitleri düşmüştü arkadan. Onları dün tekrar düzenledim. Şöyle göstereyim. Birazcık da kırdım. Çünkü bunlar çok uzun kalıyordu kulübeden. Ve Luna zincirle git gel yaptıkça bunlar daha çok düşüyordu. Ama şimdi şey yapamayacak. Ben buralardan kırdım kiremitleri. Şöyle. Ve kulübesinin içini de göstereceğim size. Gerçekten güneş falan almıyor. O kadar mükemmel bir kulübesi var ki ve serin içi yani. Anne siz orada doğurdu kız. Gel. Hadi bağlayayım seni. Şu an hep insanlar bizim bahçede. Niye bu kadar insan var bilmiyorum. Köylü bizim bahçede arkadaşlar. Ve Luna görüyor şu an. Ve ben bunu nasıl bağlayacağım? Asla bağlayamıyorum. Tutayım bari. Neyse arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.